Milli aranın sona ermesinin ardından Süper Lig heyecanı için geri sayım sürerken, transfer gelişmeleri de devam ediyor. Fenerbahçe resmen açıkladı. Fenerbahçe, hücum oyuncusu Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonuyla birlikte Beşiktaş'a kiralandığını açıkladı. Sarı lacivertlilerden yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Kulübümüz, oyuncumuz Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonu ile birlikte kiralık transferi konusunda Beşiktaş Kulübü ile sezon sonuna kadar anlaşmaya varmıştır. Futbolcumuza sakatlıktan uzak bir sezon dileriz, Beşiktaş'ta duyurdu. Beşiktaş'ın transfer açıklamasında ise şu ifadelere yer verildi. Profesyonel futbolcu Cengiz Ünder'in 2025 ila 26 sezonu sonuna kadar satın alma opsiyonlu geçici transferi hususunda Fenerbahçe Sokak ile anlaşmaya varılmıştır. Cengiz Ünder'e şanlı formamızla başarılar diler, kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız. Opsiyon bedeli, Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonunun 6 milyon euro olduğu ve mecburi alım şartının bulunmadığı öğrenildi. Ayrıca kulüplerin, oyuncunun maaşını bölüşeceği bilgisine ulaşıldı. Cengiz Ünder, Fenerbahçe formasıyla saha içine bakıyor, Fenerbahçe performansı. Fenerbahçe'ye 2023 yazında 15 milyon euro bonservis bedeliyle Marsilya'dan transfer edilen 28 yaşındaki Ünder, sarı lacivertli formayla çıktığı 43 maçta 9 gol eksi 7 asistlik bir performans sergiledi.